Şefim, içine takip cihazı yerleştirdim. Böylelikle nereye gidersen haberimiz olacak.
Çıkartırsan da bize uyarı verecek.
Aa.
Hı hı.
Lenslere de kamera taktım. Böylelikle nereye bakarsan görebileceğiz.
Lan genius. Genius yani çakal manasında.
Bu lensler mavi, ne yaptın Melih? Bu kızın gözleri kahverengi.
Bu kadar kısa zamanda bunu bunu bildim. Ayrıca bir ara moda değil miydi ya? Herkes bu kalemun gibi göz rengini değiştiriyordu.
Bir şey diyeceğim, boşuna tartışıyorsunuz. Ben o lensi takmam. Ben yabancı madde taktırmam gözüme ya.
Takacaksın.
Takmayacağım diyorum. Ben doktora bile gitmiyorum ayrıca. Ne anlayışsız bir şeysin.
Git doktora, niye gitmiyorsun? Ece sen bu lensleri takacaksın.
Takmayacağım diyorum ya, takmayacağım. Korkuyorum be. Ne anlayışsız bir şeysin. De yakalayacaksın mı? Allah Allah.
Yakalarım.
Ece!
Rahatsız etmeyin beni. Uy.
Ece!
Lütfen ya, lütfen. Takmayacağım.
Sen ciddi misin ya? Sen gerçekten lensten korkuyor musun?
Evet, korkuyorum.
Neden? Bana nedeni söyle.
Ben küçükken çocuğun biri kafama taş attı ama büyük bir taş, bayağı büyük bir taştı. Sonra kafam yarıldı, şakır şakır kanlar aktı. Ben de gözüm çıktı sandım. Ondan korkuyorum işte.
Bak, bu lensler bizim için değil, senin için. Senin baktığın yere görüyor olacağız. Bir problem olursa hemen müdahale edebilelim diye. Anlıyor musun beni? Benim takmamı ister misin? Bak ben yıllarca kullandım. Gerçekten korkacak hiçbir şey yok. Kaldır kafanı, bak bana. Şu saçlarını bir açalım senin. Burası mı o çocuğun attığı taşın izi? Tamam. Bak bana. Bana bak. Kırpma gözlerini, tamam mı?
Ya! Ver be. Üf. Ver şunu da ver. Ben kendim takarım.
Ne oluyor? Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Bu arada benim kıyafetlerimi değiştirmem lazım. Ee, çünkü dünden beri bu kıyafetlerleyim, insanlar şüphelenir.
Sen benimle dalga mı geçiyordun?
Yumuşak karnın var mı merak ettim. Sen de insanmışsın meğer ya. Taştan yapılmamışsın.
Sana bunun bedelini çok ağır ödeteceğim. Bilgin olsun.
Bu arada benim göbek adım mavi. Lensle de uyumlu olduk. Yakışmış mı?
Hmm. Çok yakışmış. Bak, sakın beni şüphelendirecek hareketlerde bulunma, tamam mı? Üstünü başını değiştir, hızlıca çıkıp gidelim buradan.
Hop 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 hop. Bir kapatır mısın kapıyı?
Ne?
Sen nereye geliyorsun acaba? Ben çıkacağım, üstümü değiştireceğim, ineceğim. İnsanın biraz özeline saygı göster. Özeline bu kadar girilmez.
Kapıdan girip bacadan çıkma diye Ece.
Bu ne Onur? Bu ne? Bunu neden taktınız koluma? Takip etmek için değil mi? Aksesuar olsun diye takmadınız herhalde. Aç sistemini kur, beni takip et.
Ece.
Ne yapacaksan yap.
Beş dakikan var.
Hiçbir kadın beş dakikada hazır olamaz ama yine de elimden geleni yapacağım. Sen saymaya başla.
Ece beş dakikan var.
Ay tamam. Musti! Musti!
Kızım sen neredesin ya? İki gündür aklım çıktı. Yakalandın zannettim ya.
Yakalandım zaten ama şu an buradayım. Tamam, sakin ol.
Yakalandın mı?
Evet ama bir dur. Yüzüğü buldum.
Şaka yapıyorsun bu demek ki.
Evet, kardeşim o evde. Elif benim kardeşim olabilir.
Ya nihayet ya nihayet. Oh, peki ne yapacaksın? Konuşacak mısın hemen Elif'le?
Yok, hemen konuşamam. Önce emin olmam lazım. Onun psikolojisini asla bozamam. Ayrıca yani şu herif beni yakaladığı hapis yatmamak için onlara yardım etmem gerekiyor.
Hapis mi? Ne hapisi kızım, ne diyorsun?
Ya ajan, ajan var ya.
Ee?
Onur Karasu. İşte Hilal'in sevgilisi olan.
Hilal'in sevgilisi mi?
İşte Onur Karasu diyorum ya.
Ne olmuş Onur Karasu'ya?
Ajan o işte, ajan o. Beni yakalayan o.
Ne? Ajan mıymış?
Musti, çok soru soruyorsun arkadaşım ya.
Kızım niye kızıyorsun? Her şeyi anlatınca benim kafam karıştı. Karıştırdım her şeyi.
Bak şimdi şöyle oldu. Ben hani gittim ya kasayı açmak için. Kasayı açarken yakalandım.
Evet.
Daha doğrusu kasayı açtım, her şey halloldu.
Ha.
Onur beni yakaladı ve işte hapse atmaya çalışıyor falan filan. Kardeşim bulmuş olabilirim.
Bulabilirsin canım benim. Onca kasayı boşuna açmadığımızı biliyordum.
Herhalde ben. Hemen hazırlanıp çıkmam lazım. Her şeyi iyice anlatacağım ben.
Tamam tamam. <laughs>
Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Pas tutmuştu yüreğim, seninle yenilendim. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Pas tutmuştu yüreğim, seninle yenilendim. Göz bebeğim, mavişim, tek dileğim, mavişim, sensizlikten
Bana bak Onur, duyuyor musun beni? Bu lensler benim gözümden fırlamaz mı ya? Ayrıca kulağım çok çınlıyor.
Bir şey olmaz. Şimdi beni iyi dinle Maviş.
Bana bak, bana bir daha Maviş dersen yemin ediyorum yürüdüğüm onca yolu geri dönerim senin.
Baktığın her yeri görüyorum. Kalp atışına kadar takibindeyim. Ona göre Maviş.
Gerçekten mi? Anlaştık. Anlaştık. Süper şeyler söylüyorsun. Hiç akıl etmemiştim. İşte. Başladım ben.
Göz bebeğim, tek dileğim, seviyorum, öleceğim, kır çiçeğim, bal peteğim, sensizlikten öleceğim.
Eve giriyorsun, belgeleri alıyorsun, çıkıyorsun. Handan'la Civan evde yok, çabuk ol.
Elif.
Bize ne Elif'ten ya? Hadi çabuk ol. Handan Hanım'a falan da sakın takılma.
Ne gıcık bir insansın.
Hoş geldiniz Ece Hanım. Buyurun.
Hoş bulduk. Ee, Handan Hanım nerede acaba?
Kim soruyor beni?
Ha, merhaba Handan Hanım teyzeciğim, ben soruyorum. Merhaba.
Ha Ece, merhaba.
Dakika bir gol bir ya.
Hilal nasıl? Ben Hilal'i merak ettim de.
Hilal'in yalnız kalmaya ve düşünmeye ihtiyacı var. Tabii bizim de öyle.
Bu evde yalnız kalmak bir lüks maalesef. Senin gözlerin mavi miydi?
Yok değildi de e, renkli gözlüler, özellikle mavi gözlüler daha zeki oluyormuş diye ben öyle.
Çok zekisin ya, gerçekten. En son Handan'a takılma dedim, şu an ne yapıyorsun? Çabuk ol.
Ben bir gelmişken size merhaba diyeyim dedim. Bir de odama uğramam gerekiyordu birkaç parça eşyayı almak için.
Tabii tabii tabii. Hı hı. Hayret bir şey ya. <clears throat>
Tamam, çabuk ol. Yere bakma, önüne bak. Senin baktığın yeri görüyoruz biz.
Bir sus be, dinleniyorum iki saniye. Ee, bunlar olabilir mi?
Hayır değil. Ortalık yerde bırakılacak bir şey değil o. Kasadan daha güvenli, daha gizli bir yer düşün.
<coughs> Pardon şefim, bitmiş.
Ya sen ne yapıyorsun? Yoga için biraz geç kalmadın mı sence de? Çabuk ol.
Ya şefim şu gergin ortamda var ya. İyice germeyeyim ortamı.
Sence yoga mı yapıyorum ya? Beyninizi kullanın birazcık. Belki gizli bir şey vardır, bir kapı açılır falan diye zorluyorum her şeyi.
Oha, çok iyi kafa ya.
Ha, çok iyi kafa. Hollywood filminde miyiz Melih?
Ben bu odada bir şey olmadığına eminim. Yok, hiçbir şey yok.
Civan geliyor, çabuk ol, çabuk ol.
Civan mı geldi?
Çık hadi.
Çıkacağım, kaçacak bir yer yok. Kahretmesin be.
Oh. Ece?
Selam. Aa, müsait miydin? Ben öyle çat diye geldim ama.
Ben sana her zaman müsaitim tabii. Bir dakika ya, gözlerin yalnız... Ya çok güzel olmuş bu gözler. Bir mavi göz bir insana bu kadar mı yakışır ya?
Adama bak ya, eridi, eridi, eridi.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Ya sen e, bu arada ne konuşmak istiyordun? İstersen şurada dışarıda konuşalım.
O bana galiba artık.
Aa, aa evet ben zaten bunu sana e, teklif edecektim. E, kendime de bir tane. Lütfen, lütfen. Ece. E, nasıl, beğendin mi?
Of.
Hilal nasıl? Ee, yani dün geceden sonra kimseyle konuşmak istemiyormuş.
Yani vallahi işte nasıl olsun dün gece olanlardan sonra. Neyse sen ne hakkında konuşmak istiyordun?
Hilal hakkında de. Hilal hakkında konuşmak istiyorum de.
Onur! Onur hakkında konuşmak istiyorum.
Ne konuşacaksın dinliyorum, evet.
Ya ben ilk andan beri gerçekten bu adamı hiç sevmedim. Ya gittim Hilal'le de konuştum ama tabii ki dinlemedi. Şimdi gidip onunla tekrar konuşsam desem kız körkütük aşık.
Sattı.
O yüzden de sana geldim.
İyi yaptın, bakar mısın? Bakar mısın nasıl aşık olduğunu gör. Şu bakar mısın bak. Bana attığı mesajı gördün mü?
Mavi beni seviyorsan onu da sevmeyi öğrenmek zorundasın. Yani tehdit gibi tehdit şimdi.
Vallahi bilmiyorum. Ee, Onur diyordun. Bir şey mi öğrendin onunla ilgili bakayım?
Yani bir şey öğrenmedim tabii ki. Ne öğrenebilirim ama nasıl derler altıncı his. Gözlem tabii ki birazcık.
Gözlem.
Böyle Onur biraz şey bir adam değil mi?
Nasıl?
Ukala.
Hem de ah.
Kendini beğenmiş.
Evet.
Böyle fazla özgüvenli. Böyle her şeyi ben bilirim, ben yaparım.
Aynen.
Bu özgüven, bu özgüven nasıl insanlarda olur? Problemli insanlarda.
O kadar doğru şeyler söyledin ki ya.
Herkes sanki Onur'u çok seviyor. Herkes ona aşık. Yani bence Hilal daha iyisine layık. Benim gözüm Onur'u tutmadı ya.
Bak.
Oh.
Ya ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Çık artık hadi.
Bak daha bugün Kadir'e aynı şeyi söyledim.
Ha?
Dedim ki Onur belli ki ortaya bir yem atmış, Hilal de oltaya gelmiş.
Değil mi? Ayrıca nerede yüzük?
Evet, nerede?
Yüzük nerede? Yüzük yüzük dediler. Gördün mü o yüzüğü?
Hayır.
Ya koskoca bir aile yüzüğe sahip çıkamadı ve Onur bir kuyumcu.
Hı.
Bir tek taşı eğer sakınıyorsa Hilal'den ben daha ne diyeyim?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bir kuyumcu olarak bir yüzük taksaydım, yemin ediyorum uzaydan görürdü ha. Ya.
Kabahat bende ya. Bir hırsızla işbirliği yaparsam böyle olur tabii ki. Belge melge de bulamadı zaten. Tamamen bir zaman kaybı. Nereye gidiyor bu ya? Orayla bir işimiz yok. Geri dön. Seni bekliyoruz. Hadi gel artık.
Bir susar mısın? Ne kadar gerginsin ya. Kafamın içinde bir sus.
Müsait misin?
Müsaitim, gel gel.
Wow. Ne kadar renkli, ne kadar tatlı bir oda.
Gözlerin?
Ha, yakışmış mı?
Ay inanılmaz olmuş. <laughs>
Ya dün gece işler biraz karıştı ya, ben de seni merak ettim. İyi misin?
Ya iyiyim ya. Nişan olmamış. Kimse de bana bir haber vermedi.
Aa, sana niye haber vermediler?
Bilmem yani, bilmiyorum.
Neyse sen boş ver, takma kafana yani. Hallolur bir şekilde, nişan da olur.
Ya zaten nişan ne ya? Hangi çağda yaşıyoruz biz?
Aa, sizin çağda nasıl oluyor kız?
Fluid.
Fluid?
Fluid.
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 Fluid. Ne demek?
Akışkan demek.
Fluid. Yani akışına göre. Hayatı akışına göre yaşarsın.
Senden öğrenecek çok şeyim var. Ben yazdım bunu bir kenara.
Yaz.
O zaman ben kaçıyorum çünkü akışına göre.
O öyle değil ama.
Ha?
Neyse.
Ne?
Hani o öyle değil. Fluid akışına göre hani...
Sana ne dedim? Senden öğrenecek çok şeyim var dedim.
Dikkat et.
Sen de kendine dikkat et. Kapıyı kapatayım mı?
Tamam devam et, gel artık.
Of Onur, bir sakin ol, bir relax.
Nereye gidiyor bu ya? Ya sen nereye gidiyorsun? Bahçe kapısından değil. Adam gibi çıkar mısın ana kapıdan artık, yeter.
Ya sana ne ya? Her şeyi çok sorguluyorsun. Gıcık mısın nesin? Gelmeye çalışıyorum işte.
Ya ne demek sana ne? Bu benim operasyonum. Gel artık.
Ece? Hilal.
Hah.
Sen Allah aşkına.
Çok iyi ya. Bir sen eksiktin ya.
Buradayım.
Mavi lens takacak vakti bulmuşsun ama. Ya Ece, ben bu restoran işiyle ilgilenmiyorum diye bana trip mi atıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Dünden beri arıyorum, açmıyorsun.
Ya benim canım arkadaşım, saçmalama, ben öyle biri miyim? Sana neden trip atayım? Dün gece zor bir geceydi. Yani öyle aile hanımı ben kollarımda görünce ben yapamadıklarımı düşündüm. Hayatımı sorguladım. Sabah kalktım, mavi lens taktım. Yakışmış mı? O sırada da telefonu düşürdüm herhalde.
İşim vardı, acelem vardı, bir şey de. Çık gel hadi.
Aa, Ece, işin mi var? Nereye gidiyorsun?
Ya yok.
Böyle bir şey oldum. Böyle bir seni görünce panik oldum. Zaten seni görmeye çalıştım. Seni görmeye geldim. Hilal iyi misin?
Değilim. Şu anda yüzümde kocaman bir gülümsemeyle parmağımdaki yüzüğe bakıyor olabilirdim. Şu halime bak.
Ya kızım, bazı şeyleri sorgulamanın zamanı sence de gelmedi mi? Belki de olmaması gerekiyordur. Hayırlı olan budur.
Ece, tanıştığından beri demediğini bırakmadın, şaşı bile dedin çocuğa.
Şaşı mı? Şaşı mı?
Şaşı! Ya da en azından Şehla. Ya yani hayatım senin sevgilin nasıl fark etmedin? Ben ilk bakışta okudum onun Şehla olduğunu.
Ulan şaşı Anya, Şehla Konya. Bu şaşı mıyım ben?
Yok yok hiç yok gerçekten.
Söyleyin yani.
Hiç yok.
Şefim ne şeyle
Söyle.
Yok vallahi değil. Yalan söylüyor.
Ya Ece, hayatım sen bir tuhaf davranıyorsun. Neyin var?
Yo iyiyim ben. Her zamanki Ece işte.
Yok yok sen iyi değilsin. Sen benden bir şey mi gizliyorsun?
Gerçekten hiç sormayacaksın zannettim. Arkadaşlığımı bitirmeyi bile düşünüyordum. Evet senden bir şey saklıyorum.
Sakın bir şey söyleme. Sakın bir şey söyleme.
Söyleme.
Söyleyecek ya.
Söyleme.
Ne?
Ben dün gece Musti'de kaldım.
Musti kim ya?
<laughs> Eski sevgilisi.
Bilerek yapıyor.
Ya sen hala bu çocukla mı görüşüyordun? Hani uzak duracaktın?
Uzak duracaktım, duramadım. Aşk.
Tamam. Ben tanışmak istiyorum bu çocukla. Yarın kahvaltı yapıyoruz, buluşuyoruz.
Ne?
Ne? Ne demek ne? Ne var? Senin onayın önemli de benim onayım önemli değil mi?
Önemli.
Ha, tamam. Yarın hep beraberiz. Sen, ben, Musti, Onur.
Oh, third date. <laughs> Evet.
Dörtlü date.
Çok güzel ya. Çok güzel ya.
Buluşma randevu anlamında.
Ee, şefim biz sabah Herzog sorgulayacaktık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.